4 numara saç boyası, kahve tonlarına yakın, koyu kestane olarak bilinen doğal ve zarif bir saç rengidir. Özellikle klasik ve şık bir görünüm isteyenler için popüler bir tercihtir. Ne işe yarar? Bu saç rengi, doğal görünümlü, derin kahve tonlarını sevenler için idealdir. Saçlara sıcaklık katarken, parlak ve canlı bir görünüm sağlar. Aynı zamanda beyazları kapatmada da oldukça etkilidir. Nasıl elde edilir? 4 numara saç boyası, profesyonel kuaförlerden veya evde uygulamalardan elde edilebilir. Saç renginizin açık tonlardaysa, tek seferde bu koyuluğa ulaşabilirsiniz. Daha koyu tonlardan bu renge geçmek için ise, öncelikle saç açma işlemi gerekebilir. Kullananların yorumları, kullananlar, bu saç renginin uzun süre dayanıklı ve parlak olduğunu, saçın doğal yapısını bozmadan derin bir renk verdiğini söylüyorlar. Özellikle kış aylarında bu tonu tercih edenlerin sayısı fazladır.